Merhaba gençler. Oda vloguna hoş geldiniz. Ben Deniz Resul, MTBResul. Bugün sizlere oda vlogu yapacağım. Önemsiz kısımları hemen geçiyorum. Yatağım. Şurada bilgisayar var. <laughs> Şurada fotoğraf, Teknofest fotosu. Steteskop var. Ders çalıştığım yer. Her neyse, bu önemsiz kısımları geçiyorum. Orası gardırobum. Önemli kısımlara geliyoruz. Özellikle buradan mı başlasam yoksa buradan mı başlasam bilemediğim için buradan başlıyorum. Oh! <laughs> Odamda şu an bulunan en epik itemlerden birisi Carbon Carraro. Bunu zaten Adana çapındaki genel herkes tanıyor. Herkes tanıyor. Herkesin bildiği sorun. Tabii bu bir problem yaratır mı? Kime göre, neye göre? Hatta bir dakika şimdi. Bir dakika. Gördüğünüz üzere karbon yanmıyor zaten. Klasik karbon. Bu arada ben buna kaynak yapıyorum normalde. Her neyse. Her neyse, orayı da tamamladığımıza göre. Ya <laughs> bir insan neden mekanik arka fren kullanır? Neyse, değişecek zaten. Şu an üzerinde mekanik arka fren var. Kadro kulağını ayarladım. Yedek kulak da var elimde şu an. Arka jant seti 26 jant. Bu Mavic XM117 çemberi. Deore orta göbeği. Bu hangisiydi? Bir dakika. Ha, Sunring'miş işte. Her neyse. Shimano şey de var. Her neyse, onu geçelim. Rhythm Pro gidon boğazı. Bunu Enduro'da kullanmayı düşünüyorum. Orijinalde de zaten Enduro'da kullanılıyor. Bu da Bontrager'e ait bir gidon. Modelini unuttum şu an. Tam hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim. SRAM DB5 fren. Ön seti var. Arka seti satalı çok oldu. Her neyse, bu kısmı geçtik. Unutmadan RG Bike Shop'tan alışveriş yapan herkese kısa süreliğine sıcak çikolata içecek hediye.
Ve asıl kısma gelelim şimdi. Cross Enduro. Şu an daha yeni toplamaya başladığımın farkındasınızdır zaten. 12x 148 sokma milli. Mükemmel bir Enduro. 200 222 milim destekliyor. M kadro, M boyutunda kadro. Gayet iyi durumda. Her neyse, onu geçelim. SRAM NX'imiz var. Crank Brothers pedaller. Arka tarafında 27.5 Mitas'ın bir tane şeyi. İç lastiği. Sonra Proment pedallar. Bunları büyük ihtimal satıyorumdur. RG Bike Shop'u Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Orada atarım büyük ihtimalle. Sonra burada aktarıcımız var. Sunrun 9 vites için bir aktarıcı. Burada zaten klasik Tourney. Bu Tourney niye hayatta hala ben de bilmiyorum. Ve furç seti. Sıfır, daha açılmamış kapalı bir furç setimiz var. Diskimiz var. 160 milimlik. İç tarafta ikinci el ama hafif temiz bir tane şey var. İsmini unuttum şu an. Ayna kol yaprağı. Bir de küçük ayna kol yaprağı var. Normal devre uyumlu. Ekstra şeylere gelirsek 180'lik adaptör, 160, 160, 160 adaptör. Burada şoku takmak için kullanacağım zaten onları. Her neyse, geçelim orayı da. Bu <laughs> kilidim. Bunların ikisi niye burada? Bunların ikisi niye burada ben de bilmiyorum. Burada FSA'in bir tane şey var. Her neyse. Orada, burada kırmış olduğum kadro kulakları var. Normalde 39 tane ve 40.ya yaklaşıyorum. Yani 50 olduğu zaman büyük ihtimal bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Burada karbon fiber bir tane şeyimiz var. Top cap'imiz. Burada Scott'ınki bu. Scott'ınki olduğu için ayrı <laughs> koydum onu. Burada telefon var. Burada işte şey var. Neyse, bu müzik çalar. MP3. Shimano 0 kolumuz var. Direkt 0 MT200 kolumuz var. Arka tarafta Desipro'nun Pro Max modelinin hidrolik fren seti var. Bunun kablosu bozuldu, yırtıldığı için attım. Bunlar da biraz, biraz kötü durumdalar. Onun için kullanmıyorum şu an. Ama büyük ihtimal Enduro'da kullanmayı düşünüyorum bunu tamir edip. Zaman gösterir onu. Şurada gözlüğümüz var zaten. Şurada eldivenler. Evet, buna gelecek olursak. Kartondan bir kadro yapıp üstünü karbon fiberle, gerçek karbon fiberle kaplayıp otomobillerin ısı yerinde sıcakla buluşturursanız elinizde gerçek bir karbon kadro olur. Ve ben bunu deneyeceğim. Onu denemek için onu hazırlıyorum şu an. Şu anda hazırlanma aşamasında. Tamam, pek de bir şey kalmadı. Biraz hızlı oldu ama. Yani ev turu <laughs> ne bileyim, bir ev turu olmadı ama hızlı bir şekilde geçti. RG Bike Shop'tan alışveriş yapmayı unutmayın.